Siz dolap beygiri nedir bilir misiniz? Dolap beygiri unutulan bir kavram. Aslında dolap beygirinin ne olduğunu anlarsak belki bugün kendi hayatımızda neler olduğunu, ülkemizde, dünyamızda neler olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Bu basit kavram aslında kökeni şöyle, ben bunu anlatmaya çalışayım. Dolap buğdayın una döndürüldüğü mekanizmaya denilir. Yuvarlak büyük bir mermer vardır. Taştır genelde bu. Kalın, sert bir taş. Buraya buğdaylar dökülür ve bir müddet sonra buradan un halinde çıkar. Fakat bunun yapılması için bu dolaba muhakkak bir atın bağlanması icap eder. At dolaba bağlanır ve dolabın etrafında yuvarlak bir çember çizerek dönmeye başlar. Tabi at bu. Çemberin etrafında döndükçe bir müddet sonra sıkılır. Muhakkak başında da birinin beklemesi icap eder. Hızlı dönse başı döner atın, devrilme tehlikesi geçirir. Yavaş dönse o buğday bir türlü bitmeyecektir. Muhakkak onun başında bir efendi ya da bir sahip bekler. At habire gaza gelsin, sıkılmasın diye aynı yerde dönen at da tabii sıkılıyor. Ona kar kırbaçı şaklatır durur, şaklatır durur. Halbuki enteresan bir buluş gerçekleştirmiştir atın sahibi. Atın iki tane gözüne sağını solunu görmemesi için gözlük koyar. Buna kapalı gözlük denir. Yani at sadece önünü görür, sağını ve solunu göremez. Bu kapalı gözlükler sayesinde at aynı dolabın etrafında döner, aynı çemberi çizer fakat düz gittiğini zannettiği için hiç sıkılmaz. Gider, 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 gider. Sahibi de sürekli ona vurmak zorunda kalmaz. Yanında yatar uyur. Atın boynuna bir tane çıngıldak koyar. Çıngıldağın sesi geldiği sürece at dönüyordur orada. Durduğu zaman en fazla kırbaçı vurur. Yani sahibi de hiç yorulmaz. İşte gençler, işte arkadaşlar. Bugün dünyamız buna benziyor neredeyse. Bir takım insanlar çok küçük, kendilerini elit zanneden, kendilerini yönetici zanneden, kendilerine farklı farklı isimler veren bir grup insanları sanki dolaba koymuş, insanları aynı yerde döndürüp duruyorlar, döndürüp duruyorlar. Ve onların da önlerine, gözlerine kapalı gözlük koydukları için insanlar nerede gittiklerini bilmiyor. Sanki düz gidiyor zannediyor. Halbuki bir bakıyor ki, bir bakıyor ki dışarıdan bakanlar görüyor ki yıllar boyunca yaptıkları çabalar, uğraşları, ekonomik kazançları veya mücadelelerin sonucunda bir adım bile ilerleyememişler. Aynı yerde dönüp kalmışlar. O halde yapmamız gereken en güzel şey şu. Birileri bize kapalı gözlük denilen gözlüğü takıyorsa bir an önce onu koparıp önümüze bakmamız. Ne yapıyoruz diye silkinmemiz. İşte bunu yapmadıktan sonra bir kavim, bir toplum asla kalkınamaz. Bir adım ileri gidemez. Tabii ki bir gencin veya bir Çalışanın bunu kendi başına yapması mümkün değildir. Burada bu gözlükleri alacak olan toplum önderleridir, kanaat önderleridir, ilim adamlarıdır. Ama bir toplumun kanaat önderlerine, ilim adamlarına, elit kesimine de birileri kapalı gözlüğü takmışsa o zaman yapacak bir şey yoktur. Onun için mümkün olduğu kadar okuyalım, mümkün olduğu kadar öğrenelim. Bizden daha ileride olduğuna inandığımız insanlara fikri, maddi, manevi destek sağlayalım. Unutmayalım, yine çok güzel bir atasözümüz var. Ne demiş büyüklerimiz? Et kokmasın diye tuz basılır, tuz kokarsa ne yapılır? O açıdan lütfen hayatımızdaki kapalı gözlükleri kim olursa olsun bir an önce atalım, parçalayalım, yolumuza devam edelim. Hakkınızı helal ediniz.